Merhaba, Amatör 4 testine hoş geldin. Hazırsan tane tane sorulara başlayalım. Birinci soru bakın. Bir eşitsizlik sorusu. F fonksiyonunu vermiş. Bunu vermiş. Fx artı 1. Şimdi fonksiyonda x gördüğümüz yere bir x artı 1 atalım. Fx artı 1'i bulmak için 3 çarpı x artı 1 artı 6. Dağıtalım paranteze. Bakın 3x artı 9'a ulaştık. G x eksi 1'i de bulalım. G fonksiyonunda x gördüğümüz yere x eksi 1 yazıyoruz. Parantezi dikkatli dağıtalım. 2 eksi x artı 1. Bakın 3 eksi x oldu. Dolayısıyla bizden istenen eşitsizliği hemen şuraya düzenleyelim. 3x artı 9 çarpı 3 eksi x ne zaman sıfırdan küçüktür? Bakın iki dereceden bir eşitsizlik hazır çarpanlara ayrılmış. Burayı sıfıra eşitliyorum. Burayı da sıfıra eşitlersek. Bakın birinci ifadeden 3x artı 9 0. 3x eksi 9. Şurası 9. Her tarafı 3'e bölersem bir kök geldi eksi 3. Diğer kökse bakın 3 eksi x 0 ise x eşittir 3. Diğer kök oldu. İşaret tablosu yapacağım. İşaret tablosunda iki tane kök var. Kökleri yerleştirelim. Bakın bu köklerden bir tanesi küçük olan eksi 3, biri 3. X'e karşılık bu ifadenin alacağı değer. Kökler dahil değil. Baş katsayısı bakın buradan bir eksi geliyor. Buradan artı geliyor. Eksiyle başlayacağız işaret vermeye. En sağdan eksi, artı, eksi. Köke gelince işaret değiştiriyorduk. Sıfırdan küçük olduğu yeri istemiş bakın. Sıfırdan küçük olduğu yerler buralar. Yani eksi sonsuz, eksi 3 aralığı, bir de 3 artı sonsuz aralığı. Eksi sonsuzdan eksi 3'e bileşke 3 sonsuz aralığı. Seçeneklerde böyle bir aralık yok. Parçalarak bunu tek parça yazabiliriz. Bunu reel sayılar fark 3 ile eksi 3'ü çıkarıp atacağız. Ters yazdım. Şurası eksi 3 olacak. Dahil çıkarıp atarsak, yani söküp atarken eksi 3'ü attığımızda burada boşluk kalmış oluyor. Dahil olmamış oluyor. Dolayısıyla A seçeneği doğrudur. İkinci dereceden bir eşitsizlik verilmiş bakın. X kare. Şimdi bunun köklerine baktığımız zaman yukarıyı 0'a eşitlersek ya da yukarıyı şöyle yazalım. X eksi 4, x artı 4 bölü x üzeri 50 ne zaman sıfırdan küçüktür? Yukarının kökleri 0 yapan değerler. Burayı 0 eşitlersem x eşittir 4. Burayı 0 eşitlersem x eşittir eksi 4. Aşağıyı 0 yapan değer. Bakın aşağıyı yazıp yazmama konusunda tereddütleriniz olabilir. Şimdi çift katlı kök yanına ç yıldız atalım. İşaret değiştirmeyecek. Payda da gelmiyor. Fakat eşitsizliğini sağlayan kaç farklı tam sayı vardır diyor. Yani sıfırı çözüm kümesine almayacağımı burada beyan etmek için, göstermek için ben işaret tablosunu alıyorum. O belki sonuçta soruyu işaretlerken gözümden kaçabilir. O yüzden ben Bu sefer çözüm kümesinin içerisine kökleri içine alalım. En küçük kök x'e karşılık eksi 4 var, 0 var ve 4 var. Burası bakın eşittir yok. Eşit sembolü yok. Şu araya bakıyorduk değil mi? Dahillik konusunda. Dahil değil. O zaman köklerin hiçbiri, yani bunların hiçbiri çözüm kümesine alınmayacak. 0 paydayı 0 yaptığı için alınmayacak. Öbür kökler de eşitlik olmadığı için alınmayacak. Tabi sıfırın çift katlı kök olduğunu unutmayın. Çünkü x 50 defa kök olmuş. Üzerindeki sayı çift. Diğerleri tek kök. Şimdi ben baş katsayı bunun artı bakın. Baş katsayıları da şuradan belirliyoruz. X kare önündeki sayı artı. Burası da artı. Artının artıya bölümü artı. Baş katsayı artı. En sağdan artıyla başladım. Artı, eksi. Köke geldim ama çift katlı. O yüzden eksiyle devam ediyorum. Artı. Şimdi bizden ne istiyordu? Hemen ona bakalım. Bizden istediği şey bakın sıfırdan küçük olduğu yer. Biz de sıfırdan küçük olduğu yeri şöyle tanımlayabiliriz. Taradığımız zaman burayı boyayacağız. Dolayısıyla çözüm kümesi bu aralık. Yani eksi 4, 4 açık aralığı fark 0, 0 çözüm kümesine alınmaz. Arada bakın boşluk var. Ne diyor? Kaç tane tam sayı var? Buradaki tam sayılar eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0 almıyorum. 1, 2 ve 3. 3 tane sağda, 3 tane solda. Toplam 6 tane elemanı vardır tam sayı olan. Üçüncü ifadede bakın bu ifade bir grafik. Grafikte biraz büyütelim soruyu. Grafikte baktığımızda sabit fonksiyon böyle gelmiş. Fx fonksiyonu verilmiştir. Biliyorsunuz ki y eşittir fx fonksiyonu verildiği zaman ve y eşittir f eksi x'i istiyorsa bu fonksiyonun y eksenine göre simetri alınır. Çünkü x eksi x'leri artı x, artı x'leri eksi x yapıyor. Bu grafiğin y eksenine göre simetrini alacak olursak bakın sabit fonksiyon bunun y eksenine göre simetri karşı tarafa geçti, sabit oldu. Yukarıdan aşağı doğru gelen parça, yani şunun y eksenine göre yansıması aynen eğimini bozmadan yukarı doğru hareket eden bir doğru olacak. Şöyle bir daha tarayalım. Bakın yansıması oldu. Bunun buradaki yansıması bu. Sabit fonksiyonun karşı tarafta yansıması da bu. Yeşille çizdiğim, taradığım bakın sadece B seçeneğinde var. Diğer seçeneklerde yok. Doğru cevap B seçeneği işaretleyebiliriz. Eşitsizliği x'in her reel sayı değeri için sağlandığına göre her x değeri için bu sağlanıyor. Bir ikinci dereceden eşitsizlik yorumu. Bunu karşıya atıp toparlayalım. Mx kare eksi 6x eksi 3 ne zaman sıfırdan küçüktür? Şimdi her x reel sayısı için sıfırdan küçük kalması. Şöyle düşünün. Parabol gibi düşünecek olursak bu ne zaman sıfırdan küçük kalmalı? Kollar aşağı doğru Bir parabol olmalı ve hiç x eksenine değmemeli. Çünkü x eksenine değdiği anda ya sıfır olan ya da yukarıda pozitif bir kökü olacak bir ifade olur. Yani şu hareketi biz istemiyoruz. Bunun olabilmesi için iki tane durum var. Bir, M baş katsayı, yani kollar aşağı doğru olacak. Yani eksi eksi biçiminde olmalı. Bu birincisi. İkincisi ise bu denklemin kökünde olmaması lazım. Delta'nın sıfırdan küçük olması lazım. Şimdi M hakkında ne diyoruz? M sıfırdan küçük var seçeneklerde ama şu delta'ya da bakmak lazım. Şimdi A katsayısı, B katsayısı, C katsayısı. Delta B kare eksi 4AC sıfırdan küçük olmalı. Şimdi B dediğimiz ifade eksi 6. Eksi 6'nın karesi eksi 4 A'sı M sayısı C'si de eksi 3 yaptı. Sıfırdan küçük. Dolayısıyla 36. Burayı böyle eksi 4m ile çarparsak artı 12m sıfırdan küçük olacak. 36'yı karşıya atıyorum. 12m eksi 36'dan küçük. Her tarafı 12'ye bölersek bakın m sayısı da eksi 3'ten küçük olacak. Biz m'yi sıfırdan küçük bulduk. Eksi 3'ten de küçük. Bakın her ikisini aynı anda sağlayan ifadeye baktığımız zaman sayı doğrusunda 0 küçük, tamam, bu olmalı. Bir de eksi 3'ten de küçük olmalı. Dolayısıyla iki defa taradığımız yer çözüm kümesi B seçeneği olacaktır. Yani eksi sonsuzdan eksi 3 böyle kapalı aralığını alacağız. Bir grafik verilmiş 5. soruda. Grafikte f fonksiyonu öteleme ve yansıma işlemlerinden sonra 4. bölge konumuna gelmiştir. Bu durumda elde edilen fonksiyon kuralı nedir diyor. Şimdi f fonksiyonumuzu eğer A şıkkında olduğu gibi 4 birim aşağı ötelersek işte böyle bir şekil meydana geliyor. O yüzden A seçeneği değil. 4 birim aşağı ötelenmemiş. Şimdi fonksiyonun kuralını eksiyle çarpıp 4 birim ekleyelim. 4 eksiyle çarpmak demek. Şunu hatırlayalım. Fx fonksiyonunun buna dönüşmesi için y eksenine göre simetrik alınmalı. Y eksenine göre simetrini aldığım zaman şöyle bir şekil meydana geliyor tahmini. Şimdi 4 birim kuyruğuna bir şey eklediğim zaman 4 birim yukarı doğru kayacak. Yani yukarıda bir yerde olması lazım. O yüzden B seçeneği değil. Fonksiyonu eksiyle çarptığımız zaman hatırlatma yapalım. Fx fonksiyonu eğer eksi fx olmasını istiyorsanız bunun bu sefer x eksenine göre simetri alınır. Şimdi fonksiyonun x eksenine göre simetrini alırsak aşağı yukarı şöyle bir şekil meydana geliyor. 4 birim çıkarırsak da aşağı doğru inecek. Aşağıda bir grafik meydana getiriyor. O zaman C şıkkı da bizim istediğimiz grafik değil. Elimizdeki grafiği seçeneklerden deniyoruz. Buna baktığımız zaman fonksiyonun x eksenine göre simetrini alalım diyor. D şıkkına bakıyoruz. F eksi x'te ne yapıyorduk? Y eksenine göre simetrini alacağız. Bu fonksiyonun y'ye göre simetriyi bakın uç noktalarını taşıyoruz. Bu şekilde oldu. Simetri eksenimiz y. Burası Eksi 1 olduğu için 1'e 3 noktası oldu. Uç noktası 2'ye tam bunun altına denk geldi. Şöyle isterseniz net çizelim. Eğimini bozmadan böyle taşımış olduk. Peki bakın 4 birim çıkarmış. 4 birim aşağı taşıyacağız her bir noktasını. Bakın 3 birimdi. Şuradan şuraya 4 birim aşağı gitti. Bakın burası 2. 2 birim, 2 birim daha aşağı gitti. Aynen bu fonksiyonu 4 birim aşağı taşıdığımız zaman kuralından 4 çıkarmalıyız. O yüzden doğru cevap D seçeneğidir. Bakın M sayısı negatif bir sayı, N pozitif bir sayı. Eşitsizlik vermiş. Yukarının köklerine bakalım. Burayı 0 eşitlersem x eksi m 0, dolayısıyla x buradan m. Birinci kök m sayısı. Şuraya yazalım. X eşittir m. Birinci kök. Diğerini 0 eşitlerim aşağıyı. Yani aşağının kökünü bulmak istiyorum. X eksi n 0. X eşittir n denklemin diğer kökü oldu. İşaret tablosu yapacağız şimdi. İşaret tablosunda kökleri küçükten büyüğe doğru yerleştiriyoruz. Şimdi hangisi küçük? Bakın ön bilgi vermiş. M sayısı küçük. Dolayısıyla M'yi aldım. N sağ tarafa geldi. X'in aldığı değerler buysa bu ifade, yani ben bu ifadenin hepsine 1 diyeyim. 1 numaralı ifade ne zaman sıfırdan küçük ve eşit? Bakın eşitlik var burada. Bakın şu eşitlik şöyle gösterelim. X küçük ve eşittir. Yukarının kökünün çözüm kümesine alınmasını sağlar. Çünkü M x yerine m koyduğumuz zaman yukarısı 0 yapıyor. 0 küçük ve eşittir 0 her zaman doğrudur. Dolayısıyla m köklerden var ve içi dolu. N sayısı içi dolu değil, boş. Baş katsayıya bakalım. Baş katsayı x'in önündeki burası artı, burada artı. Artının artıya bölümü artı. Köke geldim eksi, sonra artı oldu. Sıfırdan küçük ve eşit olduğu yeri tarıyoruz. Bakın burası. İşte bizim çözüm kümemiz bu oldu. Dolayısıyla çözüm kümesi m sayısı dahil n sayısı açık olacak. Cevap C seçeneği diyebiliriz. Eşitsizliğinin en geniş çözüm kümesi nedir diyor. Şimdi yukarıyı pay kısmını yani mx eksi 4'ü 0 eşitlersem x sayısı 4 bölü m olabilir. Bir de n eksi x sayısını 0 eşitlersem x n olabilir. Şimdi burada çözüm kümesini vermiş. 4 bölü 5'e 3. M çarpı n nedir diyor. M n'yi bulmaya çalışacağım. Şimdi biz normal şartlarda sayılarda yerleştiriyoruz. Diyoruz ki köklerimiz küçük olan sola, büyük olan sağa gidecek. Şimdi bakıyorum eğer şimdi köklerden hangisi büyük hangisi küçük? X'in aldığı değere göre sıfırdan büyük olmasını sağlatacağız. Şimdi ben eğer bakın burada 4 bölü m'yi buraya yazarsam 4 bölü m'yi deneyeceğim. N'yi de buraya yazarsam 4 bölü m dahil. Çünkü bakın yukarısı Eşitlik var. Dahil olmalı. Burası da boş. Tamam mı? Yani bunu bir deneyin. Baş katsayısı. Şimdi eğer bu böyle olmazsa bir defa m pozitif bir sayı olmalı. M pozitif olmalı mı olmamalı? M negatif olursa, burası eksi olursa, eksi olduğunu varsayalım. Baş katsayılar burası eksi, burası eksi, eksinin eksiye bölümü artı. En sağdan artı, eksi, artıyla başlarız. Çözüm kümesi bakın iki parçadan meydana geliyor. Gördünüz mü? Ama burası tek parça. O zaman M sayısı hemen geri alıyorum. M sayısı artı, aşağısı eksi. En sağdan bakın bunlar ters yerleştirildi. Hiç gerek yok. M sayısı artı olmalı. Tamam, burası artı. Ve biz buradan artıyla artının eksiye bölümü eksi olduğu için eksiyle başlayacağız. Şu işaretten eksiyle başladık. Köke geldim, artı eksi. Bakın katsayılar, daha doğrusu çözüm kümesi tek parçadan oluştu. Yani 4 bölü m kapalı virgül n oluştu ve bize verilen format bu. Dolayısıyla başka şansımız kalmıyor. Bunların yerlerini değiştirip işaretleri denediğimiz zaman da uyum sağlamıyor. Yani burada m sayısı m 5 oldu. N sayısı da 3 oldu. Bize m çarpı n'yi sordu. 5 çarpı 3'ten cevap 15'tir diyebiliriz. Peki eşitsizliği sağlayan kaç tane tam sayı vardır? Hepsini karşıya atıyorum. Düzenleyeceğim. 1 eksi 3 bölü x kare eksi 2 bölü x ne zaman sıfırdan küçüktür? Paydalarını eşitliyoruz. Bakın burayı x kare ile, burayı 1 ile, burayı da x ile genişletiyorum. Düzenleyecek olursam x kare eksi 2x eksi 3 aşağısı da x kare ne zaman sıfırdan küçüktür ona bakacağız. Şimdi yukarısı çarpanlarına ayrılıyor. Yani x nasıl ayıralım? Şu ifadeyi x x düşünecek olursam 3'e 1 eksi artı. Yan tarafa düzenleyelim. X eksi 3 x artı 1 bölü x kare oldu. Ne zaman sıfırdan küçüktür ve eşittir ona bakıyorum. Yukarıya 0 yapan değerler. Onlar kim? Burası. Dolayısıyla x buradan bir 3 yapıyor. 0 eşitlersem 3 geldi. Bunu 0 eşitlersem köklerden bir diğeri eksi 1 geldi. X kareyi 0 eşitlersem 0. Bakın aşağısı yine çözüm kümesini almayacağım ama çift katlı kök. Şöyle ç yazalım. Hatta yıldız atalım. Çözüm kümesine almayacağımız çift katlı kök dediğimiz tabir burada var. 3 kökümüz var. Biz bu kökleri sayı doğrusuna yerleştirelim. En küçük eksi 1, sonra 0, sonra 3 geliyor. Bakın eksi 1 çift katlı kök. Diğerlerinden 1 ve 3 dahil. Çünkü neden dahil? Şurayı görüyorsunuz. Eşitlik var. Şurada eşitlik var. Onu silindi. Gördüğünüz gibi. Dahil olmalı. Ta en başından beri var o.
Şimdi x, şimdi baş katsayıya bakalım. Burası artı, bura artı, burası artı. Hepsinin önündeki sayılar artı. Artı ile başlayacağım. Artı. Köke geldim. İşaret değiştireceğim. Eksi. Çift katlı köke geldim. Yine eksi. Sonra köke geldim. Artı. Bizden ne istemişti? Sıfırdan küçük olduğu yer. Bu aradaki kaç tane tam sayı vardır? Ona bakıyorum. Eksi 1 var. Sıfırı alamam. Dahil değil. 1 var. 2 var. 3 var. Toplamda 4 tane tam sayı değeri bu eşitsizliği sağlar. 9. soru. Fonksiyonun grafiğinin x eksenine en yakın noktası. Şimdi bu bir defa nasıl bir fonksiyon? Onu düşünelim. Baş katsayısı 1 olan, kollar ikinci dereceden bir bilinmeyenli bir fonksiyon. Yani bu bir parabol belirtiyor. Şimdi parabolün grafiğini biraz canlandıracağım kafamda. Diyeceğim ki bu kollar yukarı doğru bir parabol. Bize soru kökünde neyi sormuş ona da bakalım. Grafin x eksenine en yakın noktası. Şimdi tepe noktasını bulalım. Tepe noktası R virgül K. Kollar da yukarı doğru, onu da unutmayalım şöyle. Gülen surat diyoruz ya. Tepe noktası nasıl bulunuyordu? Önce R'sini buluyorduk. Eksi B bölü 2A. Şimdi A katsayısı 1. B katsayısı eksi 4, C de bu. Tepe noktasının birinci bileşeni eksi, eksi 4 bölü 2. Bakın 2 yap. Demek ki x eşittir 2. Bunun tepe noktası simetri ekseni de 2. Şimdi F2'yi bulalım. F2 bunun K dediğimiz tepe noktasının bileşenlerinden ikinciyi verecek. 2 atıyoruz. 2'nin karesi eksi 4 çarpı 2 artı 8. F2 bakın buradan 4 eksi 8 artı 8 4 yaptı. 2'ye 4'ten geçecek. Kollar yukarı doğru bir parabol olacak. Gördüğünüz gibi x eksenine en yakın noktası parabolün tepe noktasıymış. Yani şu mesafeymiş, gördünüz mü? İsterseniz şöyle de gösterelim. Şu mesafe. Bu mesafe x eksenine uzaklığı yukarıdan aşağı doğru bakın 4 birim olduğu için doğru cevap B seçeneği olacaktır. Şimdi burada tabii soruyu okurken sonunu tam okumadık. En yakın noktasının koordinatları toplamını sormuş arkadaşlar. B seçeneği değil. Çünkü biz şeyi bulduk. X eksenine en yakın noktasını bulduk. Dikkatli okumamız lazımdı. En yakın noktasının koordinatları toplamı. En yakın noktası 2,4 oldu. Tepe noktası oldu. Koordinatları toplamı 2 ile 4'ün toplamı. Yani 6 olmalı. Yani C seçeneği doğru cevabı verecektir. Peki 10. soru. Bakın pozitif tam sayılardan pozitif tam sayılara fakat tanım kümesinde 1 çıkarılmış. X'i bölen en büyük asal sayı diye bir fonksiyon tanımlanmış. X'i bölen bütün pozitif tam sayılar bir şeye bölünüyor. Asallara bölünebiliyor. Peki olduğuna göre hangileri doğrudur diyor. Şimdi birebirdir diyor. Birebir olduğunu göstermek yerine olmadığını göstermek, yani aksi bir örnek vermek daha kolaydır. Mesela f24 işte atıyorum örnek olsun diye bir tane değer buluyorum. 24'ü bölen en büyük asal sayı 3.
Mesela f6 o da 3. Bundan çok yazabiliriz. F3 3'ü bölen en büyük asal sayı 3. Bakın bir sürü sayı var. Hepsi 3'e odaklandı. Yani görüntüsü 3 olup tanım kümesinde farklı elemanlar bulduk. O zaman bu fonksiyon birebir olmaz. Her bir elemanı karşıya birebir eşlemedi. Onun yerine aksi bir örnek verdik. Bakın 24'ü, 6'yı ve 3'ü aynı sayıya taşıyabildi. Dolayısıyla birebir değildir. Yanlış. Tanım kümesi asal sayılar ise fonksiyonun birim fonksiyonudur diyor. Eğer bu fonksiyonun tanım kümesini işte asal sayılar gibi düşünecek olursak 2, 3, işte 5, 7 böyle devam eden asal sayılar. Bütün asal sayılar için kendini bölen en büyük asal yine kendisi oluyor. O zaman her bir değeri f2'yi yine kendisine taşıyor. F3'ü yine kendisine taşıyor. O zaman bu ifade doğrudur diyor. Şimdi f24, şimdi fonksiyon içerisinde f'in içerisinde şimdi f24, 24'ü bölen en büyük asal 24'ün asal çarpanlarını düşünün. 24 sayısı 2'nin küpü çarpı 3 biçimindedir. 24'ü bölen en büyük asal 3. Dolayısıyla f24 3. Peki f3 3'ü bölen en büyük asal yine 3'tür. F3 oldu. 3 defa uyguluyorum kuralı bakın. 3'ü bölen en büyük asal yine 3'tür. Dolayısıyla 3. bilgi doğrudur. F örtendir diyor bu fonksiyon için. Bakın değer kümesinde tüm elemanlar örtülmeyebilir. Değil mi? Açıkta eleman kalabilir. Pozitif tam sayılar hep en büyük asal demiş. Şimdi şu öncülü açıklıyorum. Buradaki elemanlar var. Tanım kümesinden değer kümesine f fonksiyonu tanımlanmış. En büyük asallara gidecek. Asal dışındaki açı sayılar hep açıkta kalır. Yani burada görüntü olarak çıkacak asallar 2 var, 3 var, 5 var ama o aradakiler görüntü asla olmaz. O yüzden örtmez. Bu da yanlıştır. Doğru cevap C seçeneğidir. Grafiği verilen parabol için toplamını sormuş. Bakın o enteresan orijinden geçiyor. Direkt C sıfırdır diyeceğiz. Çünkü parabolün x, y eksenini kestiği nokta C'sine karşılık geliyor. 0, 0 olduğu için Y'si burası direkt C'yi verir. Ya da 0 atarsanız C 0 yapıyor. 0, 0'ı sağlıyor. Bir de tepe noktasını vermiş. Bizden ABC istiyor. Bakın F1'i yazıyorum yerine. Şimdi ben önce fx fonksiyonunu yeniden bir düzenleyeyim. Ax kare artı bx oldu. C yok, 0. Şimdi geçtiği nokta 1,7. O zaman x yerine 1 koyarsak bakın 1 yazıyorum. A artı B'nin de 7 olduğuna ulaştım. Direkt bize zaten toplamını verdi. Dolayısıyla C 0'dı. A ile B'nin toplamı 7 idi. İkisini toplarsak 7. Doğru cevap Denizli oldu. Fonksiyonun eğer bu direkt vermeseydi Geçtiği diğer noktaları da bulup yapacaktım. Örneğin 2'ye 0 noktasından geçiyordu. X yerine 2, y yerine 0 koyup 2 bilinmeyenli denklemden çözecektim ama gerek kalmadı. Parabolüne bakın. Parabolü bu şekilde vermiş. Parabolün x eksenini kestiği noktalar K ve L olduğuna göre. Şimdi hatırlarsanız paraboller şu şekilde yazıldığında a çarpı x eksi x1 x eksi x2 biçiminde yazıldığında bunlar direkt parabolün x eksenini kestiği yerlerdir. Neden? X eksenini kestiği yerde parabolün y'si sıfırdır. Yani bunu sıfıra eşitleyeceğiz. 5 çarpı x eksi 3 çarpı x artı 1 sıfırdır. X eksenini kestiği yerde y'si sıfır oldu. Bu bir iki dereceden denklem oldu. Sayıların çarpımı, şu 5'ler zaten gitti. Her tarafı 5'e böldüm. Kayboldu yani. Bakın bunun sıfır olabilmesi için ya bu sıfırdır ya bu sıfırdır. Dolayısıyla x eşittir 3 bu denklemin köküdür. X eşittir eksi 1 bu denklemin köküdür. Şimdi parabolün x eksenini kestiği noktalar çıktı aslında. Parabolün grafiğine hiç girmeden eksi 1'e 0, eksi 1'e 0 ve 3'e 0 noktaları. K ve L noktaları oldu. K, L. Aradaki mesafeye baktığımız zaman 4 birimdir. X ekseni üzerinde hareket ediyoruz. Y'ler 0. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olacaktır. Evet, umarım yorulmamışsınızdır. Biz tabii kaptırdık gidiyoruz ama hani tane tane yavaş yavaş anlatmaya çalışıyorum. Enerjinizi asla kaybetmeden. Tabii ileriki testlerde biraz daha zor sorular karşımıza çıkacak. Peki, fonksiyonun aralığındaki değişim hızı. Değişim hızını hatırlayalım. İşte f fonksiyonunun bu aralıktaki değişim hızını hesaplarken fa eksi f1, yani şu uç noktalar büyükten küçüğün görüntüsü çıkarılıyor. Bölü a eksi 1 bu fonksiyonun bu aralıktaki değişim hızını verir. O da bize 6 olarak verilmiş. Şimdi benim için gerekli malzemeler fa. Fa'yı bulalım. İsterseniz fonksiyonda şurada x gördüğümüz yere a atalım. A kare artı 2a oldu. Yerine yazıyorum. A kare artı 2a. Bir de f1 lazım. F1 bakın 1'in karesi artı 2 çarpı 1. F1 de buradan bakın 1'in karesi 1. 2 de burada 3. Eksi 3. Hazır içler dışlar da yapalım şöyle. Bununla bunu çarpalım. Bununla bunu zaten yazdık. 6a eksi 6. Hepsini karşıya atıyorum. Toparlıyorum. A kare artı 2a eksi 6a artı artı demeden önce şu kuyruktaki ifadeleri de toparlayalım. Bakın eksi 3 eksi 3 artı 6 0'a eşittir. Yani a kare eksi 4a artı 3 eşittir 0. Dolayısıyla ikinci dereceden bir denkleme ulaştım. Kökler a a çarpımı 3, 1. Ortadaki işaret eksi olduğu için buraları eksi yapıp çapraz çarpıyorum. Dolayısıyla şu sonuca ulaşıyorum. A eksi 3, a eksi 1 çarpımı 0'dır. Burada göreceğimiz şey şu. Ya bu 0'dır ya da bu 0. O zaman A3 ya da A1 olmalı. Bakın soru kökünde A1'den farklı demiş. Onu almayacağız. Dolayısıyla A sayısı 3. Doğru cevap da B seçeneğidir. Aşağıdaki doğrusal fonksiyonların hangisinin değişim hızı en küçüktür? Not diyelim. Doğrusal fonksiyonların değişim hızı. Doğrusal fonksiyonlar hatırlarsanız R'den R'ye işte fx eşittir ax artı b biçiminde yazılan birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemlerdir. Bunların değişim hızı R'den R'ye değil bir aralık, hangi aralığı seçerseniz seçin, değişim hızı eğimine eşittir. Eğim değişim hızına karşılık gelir. Ve sabittir. Örneğin işte A şıkkında mesela fonksiyonu vermiş. Bakın fonksiyon, doğrusal fonksiyon eğimi işte bu. Bu değişim hızı hep sabittir ve 3'tür. Peki ikinciye bakalım. Biz en küçüğünü arıyoruz değil mi? Bakın bunun değişim hızı x'in katsayısı. Her şey fx yalnız bırakılınca x'in katsayısı eğimi verecek. 3 1. Bakın C şıkkındaki eğim eksi 1. Bakın D şıkkında eğim eksi 2 bölü 3. E şıkkında eğim bakın düzensiz yazılmış fakat x'in katsayısı olan eksi 4'tür. Şimdi bu sayılar içerisinde bakın en küçüğü eksi 4. Dolayısıyla doğru cevap E seçeneğiydi. Bizde en küçük eğimi ne istiyor bizden? Değişim hızı en küçük olanı istiyor. Eğimi en küçük olanı istiyor. Bakın hep aynı şeylere karşılık gelir. Dolayısıyla doğru cevap E seçeneğidir. Fonksiyonun grafiğini vermiş bakın. Grafik yorumlama sorusu. Y eşittir gx fonksiyonu y eşittir a doğrusu ile 3 farklı noktada kesiştiği bilindiğine göre a kaç farklı tam sayı değeri alır? Şimdi y eşittir a doğrularını hatırlayalım koordinat sisteminde. Y eşittir a doğruları x eksenine paralel. Y eksenini işte burası mesela 2 olsun. Y eşittir 2 diye nitelendirdiğimiz doğrulardır değil mi? İşte atıyorum burası 4 ise y eşittir 4. X eksenine paralel eğimi 0 olan doğrular. Bu doğruyla bir doğruyla bir eğrinin 3 noktada kesişmesi şu anlama gelir. Ortak çözüm yaptığımızda köklerinin 3 tane olması lazım. Grafik olarak da y eşittir a doğrusuyla yx fonksiyonunun grafiği 3 noktada kesişmeli. Bakın bu ne zaman olabilir? Eğer bizim y eşittir a doğrumuz, y eşittir a doğrumuz şuradan geçerse, tam sivri noktadan tam gösterelim orayı. Şu 4'ten geçtiğini düşünecek olursak bir noktada keser.
Bak işaretliyorum noktaları. 1, bir noktada burada kesiyor, bir nokta burada kesiyor. İki noktada kesmiş oluyor. Ama diyor ki 3 noktada kessin. O zaman bu aralıkta olacak, aşağıda olacak. Yani rengimizi söylüyorum. Yeşil gibi bir şeyle çektim. Bakın 1, 2, 3 noktada kesiyor. Bunun olabilmesi için bizim A sayısının kesinlikle 4'ten küçük olması lazım. Çünkü o durumlarda bakın 3 noktada kesiyor. Bu kesiyi de böyle düşünecek olursak nereye kadar gidiyor? Şuraya kadar. Şurada bu noktada bakın bitti. 2 noktada kesmeye başladı. O zaman A sayısının bir de eksi 3'ten büyük olması gerekecek. Ne diyor? Kaç farklı tam sayı vardır, değeri vardır diyor. Onun dışındakileri düşünelim. Yukarıdan gittiğini düşünelim. Bakın hep tek noktadan keser. Veya eksi 3'ün altında olduğu zaman hep tek noktada keser. Sonsuz tane çizebilirim. Bu y eşittir a doğruları hep tek noktada kesiyorsa 3 noktada kestiğim bu aralıktaki a sayılarıdır. Buradaki a sayıları eksi 2, eksi 1, 1, 2, 3, 4. Yani 6 tane a tam sayı değeri yazabilirim. Y eşittir eksi 2 doğrusu, y eşittir eksi 1 doğrusu, y eşittir 1 doğrusu gibi doğrular gx fonksiyonuyla 3 noktada kesişir. Evet, testimizin sonuna geldik. Umarım bir sonraki testte biraz daha zorlanacağımız sorular olacak ama umarım faydamız olmuştur. Görüşmek üzere arkadaşlar.